Canderi Çanta Ankara Çadır Modifiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çadır modelimiz Decathlon'un 4 modeli. Eski bir model ama modifiye ile çok daha kullanışlı hale getirdik. Çadırımızda yaptığımız modifiye işlemleri ve değişiklikleri anlatarak gösterelim. Öncelikle çadırımızın tabanı açıktı. Yani diğer modellerde de çoğunlukla karşılaştığımız bir şey. Taban eklemesi yaptık. Bu çadırımızda taban eklemesini sabit, yani dikişle yaptık. Bu sayede taban komple kapalı hale geldi. Yine yüksekliği diğerlerine nazaran biraz küçük, boyutları da biraz küçük bir modelimiz. Kurulumuyla ve kullanışıyla diğerleriyle hemen hemen aynı, ancak birazcık küçük olması yönüyle farklılık gösteriyor. Çadırımızda yaptığımız değişikliklerden bir tanesi şöyle gösterelim. Şimdi çadırımızın ön kapısı normalde orijinal fermuarları buradaydı. Biz orijinal fermuarını da kullanacak şekilde yine altına fermuar ekledik, ancak istediğimiz zaman burayı açarak şurayı komple açılır hale getiriyoruz. Yine oradan hani iki tane yukarı fermuar açıp bir tane de alttan fermuar açmayla uğraşmamak için biz hem kapı üzerine sineklik hem de orijinal kapı gibi açılabilir kapı uygulaması yaptık. Şimdi yaptığımız sinekliğin örtüsünü şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Şuralara eklediğimiz ipler sayesinde buralara sabitliyoruz. Bu içeride otururken hem havalandırmayı sağlıyor hem de dışarıyı daha rahat görebiliyoruz. Yaz kullanımları için çok ideal bir uygulama. Yine buradan da eklediğimiz fermuarla U şeklinde yukarı doğru açılıyor. Bu sinekliği açıp buradan içeri giriş sağlayabiliyoruz. Yine alt tarafını da göstereyim. Orijinal nasıl açılıyor onu da görmüş olalım. Şimdi şuradan orijinal fermuarlarını açıyoruz arkadaşlar. Yine altına eklediğimiz fermuarı da dibe kadar getiriyoruz. Sonrasında burayı yukarı doğru açabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Şu şekilde yapalım. Şimdi çadırımızda yaptığımız başka bir değişiklik, şöyle yan taraftan devam edelim.
Boyutlarıyla küçük bir çadır olduğu için yaptığımız işlemler de diğerlerine benzer ancak ufak tefek farklılıklar gösteriyor. Mesela iç oturma alanı dediğimiz, yani iç çadırın olmadığı alana içeriden açılır fermuarlı bir sineklik uygulaması yaptık. O da burası. Bunun örtüsünü içeriden açıp şuradaki cırtlara sabitliyoruz. Yine baca çıkışı ekledik. İçeride soba kurmak veya buradan webasto girişi sağlamak isterse müşterimiz bunu kullanabiliyor. Şöyle fermuarlı bir kapakla burayı açabiliyoruz. Yine bunun iç örtüsünün kenarlarına, şuralarına cilt ekledik. İstediği zaman sadece baca çıkışının olduğu alanı açarak şu kenarları kapalı kullanabiliyor. Sadece bu alan açık oluyor. Şimdi içeriden yaptığımız sinekliği açayım. Sonra devam edeyim. Evet, bu şekilde buradaki uygulamayı böyle kullanabiliyoruz. Yine çadırımızın arka kısmına bu sinekliği dışarıdan açabileceğimiz kendi örtüsünün dışında kaldığı bir uygulama, yani sineklik uygulaması yaptık. Şu gördüğümüz fermuar gizleme, dışarıdan yağmur vesaire durumunda bunlar fermuarı gizlediği için su almasını önlemeye yönelik bir uygulama. Şimdi buradaki gizli fermuarı açıp şu şekilde bunu yukarı doğru açtığımızda iç çadırın arka kısmını tamamen havalandıracak hale getiriyoruz bu şekilde. Çadır sahibi kullanıcımız çadırın her tarafının hava almasını istedi. Ön kısım, yanlar, arka taraf ve iç çadır dahil her tarafa bu şekilde sineklik uygulaması yaptık. Yine şöyle arka tarafa doğru gidelim. Yine bu kısımda arka tarafta da yine dışarıdan açılır. Kenarları fermuar gizlemeli bir Sineklik uygulamamız var. Onu da şuradan açıyoruz. Şimdi buralar mesela biz iç çadırdayken içerinin görünmesini istemiyoruz diyen arkadaşlar için şu alt kısımlara yanlarda dahil ip bağlayıp altlardan şöyle gerdirip hem alt köşelerinden şu aralardan hava almasını hem de dışarıdan bakıldığı zaman içerinin gözükmesini önleyecek bir uygulamayla bunu da çözmüş olduk. İsterse iç çadırdaki sineklik örtülerini de kapatarak içeriği izole etmiş oluyor. Evet, burayı da şöyle sabitleyelim. Çadırımız küçük ama dediğim gibi yapılan uygulamalar açısından birçok çadıra uygulanabilecek modifiye işlemleri bunlar. Şimdi burada yaptığımız işlemleri gösterelim yine. Yine burada birisi içeriden birisi dışarıdan açılır sinekliğimiz var. Sineklik uygulaması. Burada yine fermuar gizlemesi mevcut. Bunlar çadırın şekline uygun halde eklenmiş bir sineklik uygulaması. Ölçüleri 110'a 130 90 şeklinde. Yani bu çadırı bu şekilde kullanabilmek için çadırın orijinalini bozmamak adına böyle bir uygulama yaptık. Ve içerideki burada mesela karşılıklı havalandırmanın olduğu bir alan oluştu. Yine şurayı içeriden ben açayım. Çadırımızın bu kısmı da içeriden açılıyor. İçeride otururken açıp kapatmak için. Yine buralarda aynı şekilde dışarıdan açılıyor. Şimdi çadırımızın her tarafını kapatayım dışarıdan nasıl gözüküyor? Etrafını dolanalım. Çadırımızı şöyle etrafını gezdireyim. Şimdi şu şekilde büyük sinekliklerle, yani yaz günü çok rahat bir şekilde her taraftan hava alacak şekilde kullanılabilir hale getirdik.
Arka kısımda bu şekilde. Yine içine doğru gidelim çadırımızın. Çadırımızın içi. Arka kısım bu şekilde. Yanlara eklediğimiz sineklikler ve arka kısımdaki sinekliklerle tamamen şeffaflık sağlamış olduk ve havalandırma imkanı var bu şekilde. Yine burayı da kapıyı da kapatayım. Ön kısımda arkadaşlar şu şekilde olacak. Çadırımızın boyu alçak olduğu için birazcık içeride böyle duruyoruz. Yine kapı kısmı, yan taraf havalandırma ve yine baca çıkışının olduğu taraf. Her taraftan havalandırma imkanımız var. Ve bu çadırımızda şimdi iç çadırda takacağız. İç çadırda da sineklikler olduğu için onları da göstermek istiyorum. Şöyle arka kısmı görecek şekilde beklemeyi alayım. Evet, çadırımızın iç odasını taktık bu şekilde. Yine bu çadırımızın iç odasında da hemen hemen dört tarafına üst ve ön arka olmak üzere sineklik eklemesi yaptık. Dışarı eklediğimiz pencerelerden ve karşılığı olarak oralardan içeri hava girişini sağlamak için yine burayı şöyle orijinal kapısını açıyoruz.
Ben içeriden şurayı göstereyim size. Şurada içeride şu kısmı açtığımızda şu üsttekiyle tam bir sineklik elde etmiş olduk. Bunu da şöyle yan tarafa sabitlediğimiz zaman buradan hava girişi yine sağlanmış oluyor. Yine kameramızı şöyle içeri alayım. Hem burayı görsün diye. Şimdi çadırımızın iç kısmı şöyle. Şimdi iç kısmında yukarı doğru eklediğimiz sinekliklerle burayı da şöyle katlayıp üste sabitliyoruz. Aynı şekilde karşı tarafında da buranın sineklik olduğu için buradan hava girişi sağlayacak bize. Yine burada da böyle bir sineklikle burayı da açmış olduk. Şöyle. Bakın, en son arka kısmını da açayım. Bu şekilde de arka taraftan hava girişini sağlamış olacağız. Şöyle. Yani ister iç çadırı takarak kullanalım, isterseniz iç çadırsız kullanalım. Bu çadırın her tarafından hava alma imkanı bu şekilde oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip edip bize destek olursanız daha fazla kampsever arkadaşa ulaşma imkanımız olur. Ayrıca modifiye ile ilgili bu ve benzeri modeller üzerinde modifiye işlemlerini yapabiliyoruz. Müsaitlik durumuna bağlı yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.